Hangi denizaltı bir tiyatro sahnesinden geçer? Bir ömrü oyunculuğa adamak ve sanat dolu bir yaşam sürmek mümkün olabilir mi? Kim O'da bu hafta? Mavi Denizlerden Yeşilçam'a. Hulusi Kentmen. yirmi Ocak bin dokuz yüz on iki günü Bulgaristan Krallığı'na bağlı Tırnova şehrinde dünyaya geldi Hulusi Kentmen. İzmit Körfez'de Akçakoca İlkokulu'nda okudu. O yıllarda birkaç kez okulun tiyatrosunda sahneye çıkan Kentmen, oyunculuğun kendisine orada bulaştığını söyledi. Babasının küçük sandalıyla balığa gittiği günlerden kalmıştı deniz sevgisi. Bahriyeli üniformasına ise hayranlığı vardı. on altı yaşında Deniz Astsubayı Okulu'na başlaması hiç de sürpriz değildi onun için. bin dokuz yüz altmış bir yılına kadar da sanat ve denizciliği bir arada sürdürecekti. Halk evinde tiyatro oyunlarında yer alan arkadaşlarının provalarına gittiği yıllardı. İlkokuldaki gibi yine kendini sahnede buldu Hulusi Kentmen. Anlattığına göre bir gün yine oradayken sahneye koyulması planlanan Hisse-i Şaia isimli eser için bir oyuncunun eksik olduğu fark edilmişti. Oyunun rejisörü sürekli onları izlemeye gelen Kentmen'i fark etmiş ve rolü onun oynamasını istemişti. Hulusi Kentmen'in sahneye attığı bu çekimser ama bir o kadar da istekli adım oyunculuk kariyerinin başlangıcıydı. Sonrasında Rahmi Dilligil tarafından kurulan Ses Tiyatrosu'na katıldı. Burada kendini ispatlayan Kentmen dikkatleri üstüne çekti. Ferdi Tayfur'un rejisörlüğünü üstlendiği Senede Bir Gün adlı film için oyuncu arayışı başladığında akla gelen isimlerden biri de Hulusi Kentmen'di. Tüm oyuncular şehir tiyatrosundan seçilmişti. Fakat Ferdi Tayfur'un gözüne kestirdiği yetenek Ses Tiyatrosu'nda oynayan Hulusi'ydi. Yanbolulu Hilmi Efendi karakteri için Ses Tiyatrosu oyuncusuna teklif götürüldü ve böylece genç oyuncu bir daha kopamayacağı mesleğine giriş yapmış oldu. bin dokuz yüz kırk iki yılında Sürtük adlı filmde boy göstermiş olan oyuncu için beyaz perdeye ilk adımı kendisine göre Sürtük değil, Senede Bir Gün filmiydi. Sinema yaşantısına zihinlere post bıyıklarıyla kazındı. Yeşilçam'ın otoriter ve yufka yürekli babasıydı o. Zengin, fabrikatör baba rolleri onunla bütünleşti. Fakat hayatın filmlerdeki gibi olmadığını yıllarca zengin rollerinde oynayıp set çıkışları soğukta dolmuş beklerken öğrendi. Beyaz perdenin büyüsüne kapılıp tiyatrodan kopmak istemeyerek Hulusi Kentmen Tiyatro Topluluğunu kurdu. Hayatını tiyatroya adadı. Herkes onu sert mizaçlı bulsa da o oynadığı oyunlarda kötü adam rollerinden uzak durmaya çalıştı. Hem komediye hem drama uyum sağlayabiliyorum. Yalnız kötü adamı oynayamıyorum. Tipim buna müsait değil diyerek açıkladı sebebini. Tiyatro ve sinemanın dışında sanatla olabildiğince haşır neşir oldu Hulusi Kentmen. Amatör olarak fotoğrafçılıkla ilgilenmenin yanı sıra yaylı enstrümanlara merak salıp keman çalmaya başladı. Batı müziğiyle yakından ilgileniyordu.
yirmi yedisinde kendisinden on yaş küçük olan Refika Hanım'a aşık olarak bin dokuz yüz otuz sekiz yılında evlendi Hulusi Kentmen. dört yıl sonrasında baba oldu. Oğlu Volkan da babası gibi denizciliği meslek olarak seçecekti. Daha sonra torunu Ali dünyaya geldi. Hulusi Kentmen torununa çok düşkün, tıpkı rollerindeki gibi çok ilgili ve koca yürekli bir dedeydi. Hatta Türkiye'de eşi benzeri bulunmayan bin dokuz yüz elli altı Ford Fairlane model arabasını torununa miras bırakacaktı. Tabii beraberinde oğluyla torunu arasında davaya sebep olacak köşkü de öyle. seksen bir yaşında, yani bin dokuz yüz doksan üç yılının Aralık ayında aramızdan ayrıldı usta oyuncu.